Merhabalar hepiniz, sizlerle birlikte kuzenimin önerdiği oyunu oynayacağım. Şöyle bir şey var. Oyun Minecraft ama çakma Minecraft gibi bir şey. Baksana oyunda araba falan falan var. Yani onun şeyinde, tabletinde oynadık biz de. Şey ya dur, nasıl basıyorduk ona? Nasıl basacağım? Ha tamam. Bonus alınıyor buradan, hatırlıyorum. Buna basmam mı gerekiyordu? Evet. Tamam. Bak mesela hemen şuna bineyim. Bu araba çok basıyor, hatırlıyorum. Ben bir de buna şey yapmıştım. Benim evim nerede hocam? Hocam benim evim nerede? Evim nerede benim? Evim. Evim benim şu muydu ne? Bu değildi benim evim. Ben o evi almış mıydım? Ben bu evi almış mıydım? İn. Nasıl iniyoruz? Buradan. Görüş mü? Bu evi ben almamışım. Benim evim nerede? Benim evim yok. Peki ben bakayım benim evim neymiş? Eğik köşk. Ya bu mu benim evim? Ya bu evi şimdi düzenlemek değmeyecek. Ben bilmiyorum ya. Bu evi boşaltıp yoksa direkt şey mi alsam? Bu evi büyük ev mi alsam? Ama evde de düzenlenecek çok bir şey yok. O yüzden ben bu odaya devam ediyorum. İlk önce bak paramız ne kadar? 2290. Bunu bir silmek. Bunları da sil. Tüm odayı, her yeri baştan düzenleyeceğim. Burası bizim odamız olacak. Sil burayı da. Bunu da sil. Bunu da sil. Bunu da sil. Kaldı burada. Sil. Tamam. Bunu da sil hatta. Bunu da sil. Şurayı da. Şurası bana çok gereksiz geliyor. O yüzden ben burayı da sileceğim. Ben bu oyunu bu arada hiç oynamadım değil. Çok uzun süre önce oynamıştım. Yani çok uzun süre değil mi? 3-4 ay önce falan ama unuttum işte. Tamam. Satacağımızı satarız. Ha şu varmış. Bunu da satalım. Satalım. Tamam. Şimdi bakın. Bizim odamız olacağı için burayı güzelce düzenlememiz gerekir. Ay. İlk öncelikle gidelim ve şey alalım. Gidelim doğru düzgün bir yatak matak alalım. Markete gidelim biz de. Uuu, bas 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 bas. Ay şurada. Marketin yerini unuttum. Market şuradaydı. Dur dur. Dur dur dur, market burada. Tamam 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 tamam.
Tamam. Gir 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 gir. Blok almamıza gerek yok. Müzik ya da dur aksesuar. Tablo mablo alalım. Şundan alacağım bir tane. Ya fiyatına da bakacağım yani. Çünkü param sınırlı yani. Fiyat önemli şu an benim için. Şundan alalım bir tane. Bu mu daha pahalı? Aa, envanter doluyor. <laughs> Satamıyoruz. Ya hayır. Tamam. Bir dakika ya. Aa, hem reklam izlemiyoruz hem de para alıyoruz. Aa, bekle dur, satacaktık şunları. Mesela neyi satabiliriz? Şunu mesela satalım. Buna ne gerek var? Buna da ne gerek var? Buna da ne gerek var? Bunu alacağız şimdi. Buna da ne gerek var? Buna da ne gerek var yani? Buna hiç gerek yok. Buna da gerek yok. Buna da gerek yok. Tamam. Yeter bu kadar şimdilik. Bir anda 2795 liramız oldu. Ne alsam? Bilemedim. Şundan alacağım. Tamam, yeter bu kadar aksesuar. Çünkü paramızı üzerine harcamak istiyorum. Üf, tamam. Heh. Şunlardan yok şu an. Asıl şeyler burada oluyor zaten, yatak matak. Bir yatak. Bakalım. Bakalım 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 bakalım. Şu koltuktan alacağım büyük ihtimalle. Bu da çok hoşuma gitti çünkü benim. Yataklar nerede bu arada? Yatağın burada olması gerekiyor. Yatak burada mıydı? Yok. Yatak nerede? Yatak. Tamam. Şu yatak çok güzel bak. Ben bundan alacağım. Ben de bundan alacağım. Tamam, şöyle sehpa gibi bir şey bakalım. Şundan baksak, şundan alsak mı? Gereksiz mi yoksa? Gereksiz ya bence. Ben şundan alacağım. Aynen bu iyi. Şöyle bir sandalye mandalye bir şey bakalım. Oyuncu sandalyesi almak istiyorum. Çok gereksiz bir harcamaydı ama olsun. Televizyon da alalım mı? 450 en ucuz hangisi onu alacağım. 420 en ucuzu bu. Bir dakika ya. 430 en ucuzu bu, bundan alıyorum. Tamam. Başka ne alalım? Şundan alalım. Şimdilik bu kadar yeter mi ki?
Bilemedim. Görev yok. Evet. Oo, adamın Paris. Aa, Paris. Forması var galiba. Mutfak. Şimdi mutfakta hem banyo hem şey var. Bu arada buzdolabı alalım mı? Gereksiz bir harcama mı? Bir dakika ya. Bu yaptıklarımızın hepsini. Bir dakika. Şu ev ne kadar abi? Hangisiydi? Buydu. Bu çok ucuzdu. Hatırlıyorum. Bu çok ucuzdu. 1500 lira. Sat hemen şuradan bir şeyler. Sat gitsin. Sat gitsin bu da. Bunu da sat. Tamam, zaten 1500 liramız oldu. Hemen bu evi al. Satın al. Tamam. Bu alan artık sizin. Bu sizin alanınız, pardon. <laughs> Yanlış oldu. Aa, markete gitmem gerekiyor benim. Hemen şu motoru al. Başka bir şey var mı ki? Ya benim orayı kapatmam lazım ya. Bir dakika. Kapı da alacağım ben. Keşke şu tabanca gibi bir şey satmasaydık. Blok da satmasaydık keşke. Şu motorlar da çok yavaş oluyor da neyse, gidip alacağım mecburen. Bak sesi dinle bak. Evet, çok iyi. Bu arada oyunda parayı şöyle kazanıyorsun. Böyle yani. Böyle kazanıyorsunuz. Böyle koşsak sanki daha mı hızlı olacak ne? Şuradan Lamborghini alalım. Ya bas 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 bas. Aa! Ya niye alıyorsunuz ya benim şeylerimi? Bu ev ne kadarmış? Hocam burası ne kadar? 2800 lira. Motor nerede? Lamborghini ile gidelim. Lambo ile gidecektik. Bas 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 bas. Ateş kova topları. Tamam. Blok alacaktık. Bir de şuradan küçük bir tabanca. Küçük evdekileri kovmak için. 100 liraya bunu alabiliriz mesela. Daha ucuz var mı ki? Yok, bunlar pahalı hocam. Hocam. Bunlar çok çok pahalı hocam. Bunlar çok pahalı. Aa, kartopu. <laughs> Kartopu. Neyse ben bunu alayım. Aa, 150 lira. Bu da iyiymiş. Ama tüm paramı da buna harcamak istemiyorum çünkü şey alacağım.
180, 200. Şunu ben alacağım ya. Ödül kaybediyor. Tamam, aldım ben bir tane. Öf ya, şu da oyunu çok şey yapıyor. Bir tane blok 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 blok. Şu blok benim çok hoşuma gidiyor mesela. Nerede o blok? Blok blok bu. Blok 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 blok. Son paramızı buna harcayalım. Tamam, bir sürü bloğumuz oldu işte. Oh. Yeter, 8 liramız var. Tamam, şimdi hemen lambamızla eve gidelim. Ben şunu da elime alayım da. Şunun yerine elime alayım bunları. Ben şeye de gidelim de orada güzel bir şey vardı. Oraya bir bakayım. Şimdi burada Ford var, Lambo var. Lambo zaten bizde var şu an. Bugatti var. İçeride ne var? Ben kim basıyor diyorum. Ben basıyorum şimdi. Bir dakika ya. Nasıl yapıyorduk o ayarı? Bugatti'yi alacağım, ben gideceğim ama önce şunu açmam lazım. Aa, paramı alanları vuracağım. Paramı alanları silahla vuracağım. Çok fazla paramız oldu da. Hepsini topladılar ya. Vay. Vay. Hepsini hep para getiriyor. Aa. Aa. Tamam, güzel. Aa, böyle para şey yapabiliriz. Para toplayabiliriz. Oo, tamam, aldık bir sürü para. 324 liramız var. Aha. Tut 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 tut. Sen ne çok para varmış. Aa, bak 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 bak, parayı çaldı arada. Arada parayı çaldı o. Sen de parayı çaldın. Görmedim değil. Görmedim değil. Gözümden kaçmaz. Dur bekle, ben hemen şunu da güçlendireyim hatta öyle gideyim. Ay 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 ay. Tamam, geçtim. Lan geçme. Güçlendirip gitmemiz lazım. Tamam. Motor. O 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 tamam. O o o o o o o o o o. Bak şimdi araba uçacak. Süspansiyonla oynayabiliyor muyuz? Motor. Bir dakika. Renk. Dünyada tek. Ha. Süspansiyon. Aa.
Tamam. İşte. Hepsi çok kötü ya. Şu güzelmiş ama. Bu olsun ya. Arabam değişik bir şeye vurdu. Bak şimdi bak. Açıl. Araba uçacak. 10 saniye içinde oradayız. Sayın. 1, 2, 3. Arabam çok hızlı. Ben süremiyorum. Muslukları falan gördük. Tamam. Gir şuradan arabayı bırak. Tamam. İn bakalım. İn bakalım çocuğum. Evimde birileri var mı? Git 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 git. Trende birileri geliyor değil mi? Burada bu arada çok fazla para oldu. Neden bu kadar fazla para oldu? Ya çık çık çık. Çık evimden. Çık evimden. Çık. Çık. Ya şuna bir. Şuna paraya koş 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 paraya koş koş paraya koş. Ya git Allah aşkına git ya. Hadi git ya. Allah aşkına git ya. Ya git git. 600 tane bloğum var bu arada. Of. Ya. Çıkar mısın ya? Ya bekle ben bunu yapıp geleyim. İnternet açmadığı için olmadı ama neyse sıkıntı yok. Bu değil. Ya üf ya. Ben şimdi yürüyüşe çıkar deyip kapı almadık. Kapı almayı unuttuk. Kapı almadık bu arada. Tamam. Tamam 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 tamam. Giremezsiniz, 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 giremezsiniz. Yürüyüşe çıkar. Bir dakika, sen de yürüyüşe çıkarabilir miyim? Sen de yürüyüşe. Hadi sen de yürüyüşe. Yürüyüşe çık. İyice uzaklaştır. Şunlar da o da girebilir. Şunlar da kenardaki herkesi. Yani etrafındaki herkesi. Gel buraya.
Yürüyüşe çık. Sen de gel yürüyüşe. Yürüyüşe çık. Sen de yürüyüşe çık. Aa, bir dakika. Yürüyüşe çık. Heh, tamam. Sen de yürüyüşe çık. Yürüyüşe çık, tamam. Hepinizi burada yürüyüşe bırakacağım. Yürüyüşü durdur. Yürüyüşü durdur. Yürümeyi durdur. Yürümeyi durdur. Girmeyi durdur. Girmeyi durdur. Uzaklaşalım. Hayır, giremezsin. Ya giriyor. Ya bak. Sen ne istiyorsun ya? Ya bak. Aa! Niye herkes giriyor? Tamam, çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık. Yürüyüşe çıkar. Ya sen niye geliyorsun ya? Yürümeyi durdur. Oh be. Tamam, kurtuldum. Aa! Yürüyüşe çık. Ondan sonra da artık bitiyor. Tamam. Yürümeyi durdur. Yoruldum. Ya yürüyüşe çık. Yürüyüşe çık ya, ne diye? Sen de yürüyüşe çık. Sen de gireceksin çünkü birazdan. Allah aşkına ya. Yürümeyi durdur. Ay, bu yürüyüşte değilmiş. Ay, hepsi de yürüyüşe. Yürümeyi durdur. Ya bak, bu da girdi. Allah'ım bu ne ya? Girmeyin artık. Girmeyin. Oh arkadaşlar, sonunda kurtuldum. Uy. Neydi ya? Yalnız kalktı. <laughs> Nasıl kurtuldum böyle?
Neyse. Boş ver. Ya evimizi düzenlemeye geçebiliriz sonunda. Oh be. Yoruldum yani. Neymiş ya bu böyle? Şimdi bakın burası bizim odamız olacak. Ama bu yatak boşa gitti. Neyse şunu kaldır. Ve sat. Silmek. Onun yerine bunu koyacağız. Keşke internetten alışveriş diye bir şey olsaydı. <laughs> Bunda. Evet, nasıl koyuyorduk? Tamam. Böyle koy. Tamam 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 tamam. Bir dakika ama buraya değil. Evet, kalkarken kafamızı vuracağız. Buraya. İyi. Tamam. Başka ne yapalım buraya? Ne yapalım? Şu kaldırsak mı ya? Heh, tamam sonunda. Television. Şey. Ben iki tane almışız. Niye bundan iki tane aldık ki? Neyse. Büyükmüş. Ben şöyle Allah. Tamam. Oldu buraya bu. Tamam. Bu da buraya. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi başka ne yapabiliriz? Şunu kaldıralım mı sizce ya? Onu yorumlarda yazın. Bu bölümde olmazsa ya belki yaparım. Başka ne yapalım? Şunu sat. Sat. Tamam. Bunu satalım. Bunu sat. Burada zaten dolap var. Tamam, şunu koyalım bir. Şuraya. Bir yere. Nereye koyalım? Bunu kaldıralım. Silmek. Bunu koyalım. Bunu daha güzel. Sizce öbürü mü? Bence bu daha güzel. Tamam, bunu da buraya koyalım. Allah çok büyük oldu bu. Fazla kaçırdım. Bir dakika. O orada şimdilik dursun. Silmek bunu. Ama bunu şuraya alalım. Bir dakika. Bunu sil. Sil. Buraya geldi değil mi? Tamam. Tamam, buraya koyalım. Hatta bunu da silmek deyip şuraya koysak sığar mı ki? Sığmıyormuş. Neyse. Şunmaz. Ya ben şu bence çok gereksiz duruyor burada. Bu da çok gereksiz. Çok eskiler bir de. Bir dakika. Bunu sileceğim. Şöyle köşeye alacağım bunu. Tamam. Bunu şöyle alalım.
Ya döndürsene. Dönder dönder dönder. Yok, orada olmadı. Şuraya. Ya şöyle dursun ya. Şu ortada durmasın ya. Tam ortada. Tam şöyle dursun. Dur bir dakika. Sil hatta bunu. Direkt şurada dursun ya. Daha fazla uğraşamayacağım. Çok yoruldum. Tamam. Orada dursun ha. Bunu da alalım şuradan. Başka yok. Sil. Sil tamam. Allah'ım, her çıktığımda bunu ekranı gösterecek ya. Yine evden çıkmak da sıkıntı. Ya benim evime he. Tamam, girmemişler, girmemişler. Ne? Ya girmişler bunlar ya yine. Bunu şey yapmanın bir yolu yok galiba. Burası böyle oldu, tamam. Bu tabloyu da başka bir yere koyacağım artık. Şimdi olmazsa kalır, olmazsa kalır. Bak bunu şuraya koyarız artık. Güzel olur buraya. Ama sadece şuraya olur. Burada dur ya, alabiliriz. Azıcık daha geri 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 olmuyor mu daha fazla? Geri olmuyor daha fazla. Neyse o zaman şurada dursun. Orada dur. Tamam, başka ne yapabiliriz? Başka bir şey yapamayız. O yüzden hani niye sürekli önlem çıkıyor benim evde ya? Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.